Taşyaka Mahallesi'nde bulunan 4+1 dubleks dairemizi geziyoruz. Gayet geniş bir daire, 145 metrekare. Her odada balkonu var. Şu an salonu görüyorsunuz. Salon açık mutfak aynı zamanda. Mutfağımızın bir balkonu var. Mutfak balkonu binalara bakmasına rağmen salon balkonu gayet ferah, açık ve geniş. Geniş bir alana bakıyor. Burası gayet merkezi bir konumda. AVM'ye yürüyerek 4-5 dakikalık bir uzaklıkta. Ana caddeye, dolmuşa 1-2 dakika uzaklıkta. Çok güzel bir noktada, iyi bir lokasyonda. Giriş katta bir tane ortak tuvalet ve banyosu var. Hemen onun yanında büyük yatak odası var. Bu odada iki tane balkon var. Balkonlardan bir tanesi binaya bakıyor. Ancak diğer balkon yine dağ manzaralı, açık, ferah. Evin üç cephesi güneş alıyor. Burası dubleks bir daire. Üst katta da 3 tane daha oda var. Bir tane de ortak banyo var. Tuvalet var. Bu odaların her birinde balkon var. Bu odamızda dolap da var. Giyinme dolabı gibi gömme dolap. Bu odamız biraz daha büyük. Kendi balkonu var yine. Bir ortak tuvalet banyo. Bu da son odamız, dördüncü odamız. Yine buranın da balkonu var. Ve gayet güzel bir manzaraya sahip. Evin herhangi bir sorunu bulunmamakta. Sunport Emlak'tan kiralık.